Borç içindesin ve çıkamıyor musun? Net söylüyorum. Bu beş taktik borcunu bitirenlerin ortak formülü. Sen de her gün yeni bir bilgi öğrenmek istiyorsan beni takip et. bir. En yüksek faizli olan borcunu bitir. Bitiremiyor musun? Azalt. Kredi kartı mı? Nakit avans mı? Kredi mi? En yüksek faiz hangisindeyse ilk önce ona odaklan. iki. Harcamalarını kısıtlama. Direkt olarak dondur. Bir ay kredi kartını hiç kullanma. Sıfıra indir. üç. Ana parayı azaltma taktiği. Asgarisini ödüyorsan bu borç faize gider. Ama asgari üstünde her ödediğin borç ana paradan siler. O yüzden asgarinin üstünde ödemeye çalış. iki yüz T L bile olsa ay sonunda farkı göreceksin. dört. Gelirini arttıran küçük bir hamle yap. İkinci iş değil, İkinci gelir akışı yarat. Aylık beş on bin T L arası ek gelir borcunu bitirmene çok yardımcı olacaktır. beş. üç aylık hızlı kapatma planı. Bu döngüyü üç ay boyunca yap. Harcamalarını dondur. Ek gelir yarat. En yüksek faizli olanı öldür. Kalan borcuna minimum faiz stratejisi yarat. Bu beş maddeyi uygula. üç ay sonra göreceksin borcun ne kadar çok azaldığını. Yorumlara borç yaz. Bugün konuştuklarımızı beş madde olarak sana mesaj göndereyim.